Baba bir dakika.
Seninle bir oyun oynayalım mı? Hadi gel bakalım.
Hadi.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Yavaş yavaş gidiyoruz. Dur bakalım yavaş yavaş. <laughs> Yavaş yavaş. Gel bakalım. Şimdi seninle ne oyun oynayacağız biliyor musun?
Ne oyun?
Renkleri bulma oyunu. Tamam mı?
Hı?
Şimdi.
O bu dişi.
Nereye dizsek, şuraya dizsek bence çok güzel olur.
O üç dedi.
Şimdi. Şimdi bizim burada bir renkli stoplarımız var. Önceden yapmıştık biliyorsunuz. Bir de harika kanatlarımız var. Efe bakalım renklerini bulabilecek mi?
Baba.
Evet anneciğim. Hadi bakalım. Efe renkleri bulabilecek mi? Ben de merak ediyorum.
Sarı.
Bak şöyle yapalım. Buraya sarı. Bunun adı neydi? Hı?
Doy.
Donnie. Robo Donnie.
Odu dude.
Değil mi? Evet. Bunun adı neydi?
Yeşil baba.
Daisy. Evet. Bu neydi?
Yeşil.
Büyük Albert.
Baba.
Peki başka ne vardı? Göster bakalım. Şöyle koyalım.
Ya.
Mira vardı. Ver bakalım Mira'yı da. Mira'yı da ver önce. Önce stoplarını içine at bakalım.
Anne.
Mira'yı ver bakalım.
Anne Mira bu işi.
Tamam, ver bakalım Mira'yı. Evet anne. Bir de başka ne var?
Mira. De.
Ha?
That's why.
Bir de jett var. Şimdi ben senin açını ayarlamaya çalışıyorum. Sen de görün istiyorum. Evet, süper oldu. Bir de Jett'i koy bakalım. Şimdi jett hangi renk Efe? O zaman bir tane kırmızı balon istiyorum senden.
Kırmızı.
Hemen Jett'in yanına koymalısın. Bir tane su balonumuzu, kırmızı su balonumuzu kırmızı Jett'in yanına koyduk. Şimdi Mira hangi renk? O zaman yeşilli Mira'nın yanına koyacaksın.
Yeşil.
Heh.
Koca.
Arkasına koy. Şöyle. Tamam mı? Şimdi Büyük Albert hangi renk? O zaman arkasına koy.
Toto. Arkası koydu.
Aferin. Şimdi Daisy hangi renk?
Baba.
Aferin oğluma. Peki Robo Donnie hangi renk?
Sarı.
Evet oğlum. Şimdi karışık soracağım. Büyük Albert'ın arkasına hangi rengi koyacaksın? Büyük Albert.
Babacı.
Büyük Albert.
Evet kapı.
Büyük Albert hangisi? O zaman arkasına ne renk koyman gerek?
Bu.
Turuncu. Bir tane daha turuncu ekle. Heh, aferin. Şimdi Jet'in arkasına hangi rengi koyman gerektiğini sen bulacaksın.
Kızı.
Aferin Efe'ye. Peki Robodoni'nin arkasına hangi renk sen bul? Robodoni.
Bu. Bu.
Bravo benim oğluma.
Bu.
Peki Büyük Albert'ın arkasına hangi renk? Büyük Albert. Hangi renk?
Bu.
Evet anneciğim, koy bakalım. Peki Mira'nın arkasına hangi renk?
Yeşil.
Aferin Efe'ye.
Ama
Ama ben sana şu an tek bir tane istedim. Evet. Peki Daisy'nin arkasına hangi renk?
Baba.
Aferin Efe'ye. Peki Robodoni'nin arkasına hangi renk?
Sarı.
Robodoni. Peki Jet'in arkasına hangi renk?
Kırmızı.
Evet. Peki Mira'nın arkasına hangi renk?
Yeşil.
Evet. Peki Daisy'nin arkasına hangi renk? Pembe. Ve say bakalım şimdi.
Pembe.
Jet'in arkasında kaç tane kırmızı balon var?
1, 2, 3.
Peki Mira'nın arkasında kaç tane yeşil var?
1, 2, 3.
Peki Büyük Albert'ın arkasında kaç tane var?
1, 2, 3, 4.
Peki Daisy'nin arkasında?
1, 2, 3.
Ve son olarak Robodoni'nin arkasında.
1, 2, 3.
Anneciğim bunların hepsi senin mi?
Ne bileyim.
Sevdin mi bu oyunu?
Başka oyun.
<laughs> Sen bir şey söyleyeceğim sana. Bak bakalım bana. Sen sevdin mi bu oyunu? Hı?
Başka oyun.
Başka oyun oynayalım.
Hı.
Tamam anneciğim, peki. O zaman
Ne oyun? Bye bye.
bay bay arkadaşlar.
Ne oyun?
Görüşürüz.